otuz dakikadan herkese merhaba. Bugün Amerika'ya bağlanıyoruz. Minot State Üniversitesi'nden yardımcı doçent doktor Turgay Karagöz bizlerle birlikte. Turgay Bey merhaba.
Merhaba Erkan Bey.
Sizinle konuşacağım konu şu. Son bir hafta içerisinde iktidar kanadında ilginç gelişmeler oldu. İlginç açıklamalar gerçekleşti. Birinci açıklama şuydu. Eski, halen A K P milletvekili, eski başbakan Binali Yıldırım yirmi bir Ocak'taki A K P Edirne İl Kongresi'nde ilginç, çok ilginç bir açıklama yaptı. Bu açıklaması iktidar ortaklarıyla alakalıydı. O da şuydu, e, konuşmasında balyozlar, Ergenekonlar bunlar yalan mıydı?
Evet.
Elbette bunlar vardı. Ortalığı karıştırmak için ellerinden geleni yaptılar dedi. Çeşitli girişimlerde bulundular. Partimizi kapatmak istediler. Orduyu göreve diye gösteri yaptılar dedi. Bazı provokasyonlara imza attılar ve bu faaliyetler Ergenekon diye dava konusu oldu. Bunları unutmamız mümkün değil. Unutursak olmaz dedi. Benzeri gelişmeleri yaşanmaması için hafızamıza diri tutmalıyız bu yapılanları bu diye ifade etti.
Evet.
Çok ilginç bir açıklamaydı bu. Binali Yıldırım'ın bu açıklaması, iktidar ortağı derken ulusalcı derin yapı açısından bu bunu söylenebilmiş olması ilginç. Peşinden denk mi geldi, ilişkisi var mı onu soracağım.
Evet.
Şöyle bir gelişme oldu. Vatan Partisi'nden e, Perinçek'in lideri oldu.
Evet.
Vatan, Vatan Partisi'nden yüz sekiz kişi istifa etti. Vatan Partisi'nde deprem meydana geldi. Peki bunların ne anlama geldiğini size sormak istiyorum.
Evet.
Binali Yıldırım böyle bir açıklamayı neden yaptı ya da Binali Yıldırım tek başına bu açıklamayı yapabilir mi? Erdoğan Binali Yıldırım üzerinden böyle bir açıklamayı neden yaptırdı sizce?
Esasında bu yeni bir açıklama değil. Bu açıklamayı zaman zaman iktidar kanadından isimler yapıyor. Gerek gazeteciler gerek siyasetçiler zaman zaman yapıyor. Bunu Cem Küçük'ün çeşitli açıklamalarında gördük. Cem Küçük defalarca e, Oda T V grubunu tehdit etmiştir. Şu şekilde tehdit etti. Sizi cemaat e, mezara gömmüştü, biz çıkardık. Haddinizi bilin tarzında beyanlarla tehdit etmiştir. Yine hatırlarsanız geçen sene yaz, yaz süreciydi galiba. İki defa İlker Başbuğ e, cemaatin siyasi kanadı konusunu dile getirmeye kalktı çeşitli kanallarda. Ve anında sadece iktidar kanadından değil, Devlet Bahçeli'den de ters bir tepki geldi ve e, İlker Başbuğ sözlerinin devamını getiremedi. O lafları söylediğini söyleyeceğine pişman oldu. Şimdi şöyle bir durum var. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra iktidar on yedi yirmi beş öncesi İstanbul'da, Ankara'da ve çeşitli polis birimlerinde, kom dairelerde, istihbarat dairelerde çalışan polislere yönelik birçok operasyon yaptı. Ancak operasyon yapmadığı iki tane dosya var. Bunlardan bir tanesi Ergenekon dosyası, bir tanesi de Balyoz dosyası. Her ne kadar bu siyasi olarak bu dosyaların kumpas olduğu dile getirilse de soruşturma olarak iktidar bunlar kumpas soruşturmasıdır diye bir soruşturma açmadı. Yani bu aslında iktidarın şu anda müttefiki olan Ergenekonculara, ulusalcı kanada vermiş olduğu bir mesaj. Bakın ben bu soruşturmayı şey yapmıyorum, kumpas olarak ele almıyorum. Eğer benimle müttefikliği bozarsanız bunu size karşı kullanabilirim şeklinde göndermiş olduğu bir mesaj.
O zaman Binali Yıldırım'ın evet Ergenekon, Balyoz bunlar vardı demesi bu anlamda ne anlama geliyor bu ifadeniz açısından?
Bu anlamda ne anlama geliyor? Şu anda e, ben iktidar bloğunun çok sıkışmış bir durumda olduğunu düşünüyorum. İktidar bloğu e, gerek ekonomik anlamda, gerek son zamanlarda M H P üzerinden diğer siyasi partilere gösterilen şiddet olayları kapsamında olsun, dünyada yalnızlaşması kapsamında olsun. Bunu ben ulusalcı kanattan bazı olayları analiz edebilen beyinlerin bu işin yürümeyeceğini gördüğünü düşünüyorum.
Yani Erdoğan'ın ulusalcı derin yapı ortakları bu işin yürümeyeceğinin, bu evliliğin yürümeyeceğini mi düşünüyor sizce?
Ben o şekilde düşünüyorum. Yani bunların e, şimdi ulusalcılarda bir spektrum. Doğu Perinçek grubundan başlar. E, Sözcü grubu, Veryansın grubu, biraz daha e, Can Dündar gibi liberal Atatürkçü kesimlere kadar değişen bir spektrum. Zaten Erdoğan'la ittifak kuran kesim aydınlık grubuydu ve bazı Ergenekonculardı. Bu esnada da bazı yine ulusalcı gruptan bazıları sadece ve sadece cemaate karşı yürütmüş olduğu operasyonlarda Erdoğan'a destek sağladı. O esnada Erdoğan'a koşulsuz bir destek sağladı. Ancak şu anda gördüğümüz şey çok küçük bir azınlık dışında, Perinçek grubundaki bir azınlık dışında ulusalcı grubun bu işin yürümeyeceğini gördüğünü ben gözlemliyorum ve daha düne kadar Erdoğan'a koşulsuz destek veren Murat Yetkin gibi, Fikret Bila gibi, bu isimleri Fikret Bila yirmi sekiz Şubat döneminden hatırlarsınız. Genelkurmay karargahından çıkmayan bir e, algı operatörüydü. Bu tarz isimlerin çok e, eleştiri konusunda, iktidar eleştiri konusunda sertleşmeye başladığını görüyoruz.
Hı. Şimdi adım adım gidelim.
Ve ben
Benim anladığım kadarıyla şu ana kadar bahsetmiş olduğunuz konuda iktidar Erdoğan'ın derin yapı ortaklığı tek bir parça değil.
evet,
Ulusalcı derin yapı tek bir parça değil. Bunlar içerisinde aydınlık grubuyla ittifak kurabildi.
evet,
Bunun dışındaki diğer parçalarla derin yapıcı, ulusalcı yapılar içerisinde diğerleriyle bir ittifak kuramadı. Bu yapılar ise kurmadığı yapılar ise şu anda mevcut iktidardan çok rahatsız bu gidişattan.
evet.
Doğru mu anladım?
Yani sadece aydınlık grubu demek kısıtlı bir yaklaşım olur. Çünkü daha geniş çevrelerle, özellikle bu Ergenekoncuların serbest bırakılması, balyozcuların serbest bırakılması ve on beş Temmuz sürecinde daha geniş çevrelerle, Sözcü gazetesini hatırlayın, hepimiz aynı gemideyiz bir, diye bir manşet atmıştı daha birkaç sene öncesine kadar. Bunlar çok daha hafif bir muhalefet yürütürken şimdi bunların ben muhalefetinin daha sertleştiğini gözlemliyorum. Yine aydınlık grubunda çok ciddi bir rahatsızlık gözlemliyorum. Orada da biraz daha analitik düşünebilen insanların bu işin artık yürümeyeceğini ve böyle devam ederse iktidarın yaptığı tüm hatalardan kendilerini de sorumlu tutacağını görerek rahatsızlıklarını dile getirmeye başladıklarını.
Neyin yürümediğini görüyor bunlar? Neden rahatsızlar?
Neyin yürümediğini görüyorlar. Bakın
Her şey istedikleri gibi gitmiyor mu? İşte dış politikada Çin'le, Rusya'yla entegre olmadık mı? Ee, yani işte Kürt meselesinde istedikleri gibi A K P bu işin üzerine gitmiyor mu? Neden rahatsızlar?
e, şimdi yani ulusalcı kanatta, Atatürkçü kanatta çok analitik düşünebilen insanlar var. Türkiye'nin alternatifinin Rusya ve Çin olmadığını bilen insanlar var. Türkiye'nin hukuk blokları yıkıldığında bir aşiret rejimine döneceğini bilen insanlar var. Ya bakın daha geçen hafta Cumhuriyet Ankara Cumhuriyet Başsavcı Vekili Ülkü Ocakları mensupları tarafından, M H P'li milletvekilleri tarafından eş zamanlı olarak tehdit edildi. Bu sadece o savcıya yönelik bir tehdit değil. Bu herkese yönelik, ülkenin geleceğine yönelik bir tehdit. Ve bu işin ekonomik de bir şekilde dara girmiş. Bu işin bir şekilde yürümeyeceğini ve ülkeyi çok büyük problemli günler beklediğini düşünüyorlar. Bu yüzden alternatif koalisyon oluşturmak için bir arayış içerisindeler. Bu işi de e, C H P üzerinden şu anda yapamıyorlar. C H P'de çünkü e, daha farklı bir kanat var. Ulusalcı kanat, en azından yönetimi de öyle bir kanat var. Değişik kanallar üzerinden, değişik arayışlar içerisindeler ama A K P'li olmayacağını anladıklarını görüyorum ben.
Peki A K P'li olmayacağını anlamak, o zaman A K P'yi Erdoğan'ı saf dışı bırakmak anlamına mı geliyor bu?
Şimdi A K P'yi Erdoğan'ı saf dışı bırakacak güçleri yok. Bunu e, söylemem lazım. Yani devlet dediğimiz aygıtta değişik klikler var. Şu anda Cumhur İttifakı'nı oluşturan klik parça parça. Poliste M H P ve ülkücü kesim hakim polis aygıtını bunlar e, idare ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri yirmi sekiz Şubat dönemindeki gibi, iki binli yılların ilk yarısındaki gibi ulusalcı kanadın kontrolünde bir kurum değil artık. Başında Hulusi Akar var ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin durumu şu anda bir daha darbe yapamasın diye Türk Silahlı Kuvvetleri özel olarak güçlendirilmiyor.
belli bir disiplin, tek emir komuta zinciri içerisinde böyle bir darbeye yeniden kalkışılabilir diye Türk Silahlı Kuvvetleri şu anda özel olarak zayıf bırakılmış konumda. Askeri teknik anlamda söylemiyorum. Emir komuta zinciri içerisinde tek bir hamlede hareket edebilme, mobilize edilebilme anlamında söylüyorum. Böyle bir durum var. MİT'te de yine e, karmaşık yapılar var. Tek bir yapı yok. MİT'te ulusalcı kanattan bazı insanlar var. Başında yine Erdoğan'ın temsilcisi Hakan Fidan var. Siyasal İslamcılardan gruplar var. Ülkücülerden gruplar var. Şimdi bu ulusalcı kanadın eski günlerde olduğu gibi bir hamle yapabilmesi, büyük bir hamle yapabilmesi mümkün değil. Böyle, yani ancak şöyle bir şey olabilir. Diğer grubun bazı kirlerini ortaya dökerek onları çok çok zor durumda bırakabilir. Biz bu tür çatışmaları doksanlı yıllardan hatırlıyoruz.
Ya ulusalcıların kendi iç çatışmasından mı bahsediyorsunuz?
Susurluk, ulusal devlet içerisindeki kliklerin kendi içerisindeki çatışmasından. Mesela bir örnek veriyorum. doksanlı yıllarda biz Susurluk olayını eğer Doğu Perinçek grubu olmasaydı ve MİT içerisindeki Avrasyacı kanat olmasaydı Susurluk'u sadece şaibeli bir kaza olarak hatırlayacaktık. Susurluk raporunu hazırlayan MİT içerisindeki yapı Perinçek'e yakın Avrasyacı kanattır ve bu raporu Aydınlık dergisine sızdırmışlardır. Biz o sayede bu Mehmet Ağar'ları ve o örgütlü yapıyı öğrenebildik. Bu anlamda Doğu Perinçek grubuna bir teşekkür borçluyuz. Ama Doğu Perinçek bunu neden yaptı? Kendisi o ekibi tasfiye edip yirmi sekiz Şubatçı ekibin önünü açabilmek için yaptı Doğu Perinçek. Yani şimdi bu kanat ayrılırken sırlarıyla beraber ayrılıyor. Sırlarıyla beraber ayrılıyor ve hükümete saldırmak isterse bu sırlarını e, deşifre edebilir. Medya kanalıyla saldırabilir ama devlet içerisinde bir hamle yapabilir mi? Ben bunu dediğim gibi ancak sızdırma olabilir, sabotaj tarzı şeyler olabilir. Bu tarz bir hamle yapabilir. Daha büyük bir tarzda bir hamle yapabileceğini zannetmiyorum. Çünkü ulusalcı kanat eski gücünden çok uzak. iki binleri hatırlarsanız hem askeri gücü vardı hem yargı gücü vardı. A K P'ye kapatma davası açtılar. Bir taraftan asker zorluyor. Böyle bir güçten çok uzak ve çok dağılmış bir şekilde. C H P'ye hakim değiller. Aydınlık grubu ayrı bir grup. Veryansın T V grubu ayrı bir grup. Sözcü grubu biraz daha farklı. Daha liberal gruplar var. Atatürkçü, daha liberal gruplar var. Şimdi bütün bunları önceden C H P çatısı altında mobilize edebiliyorlardı. T S K ellerindeydi, yargı ellerindeydi. Şimdi böyle bir güçten uzaklar. Şu anda yapabilecekleri şey gerilla taktiğiyle vurkaç yapabilirler. Bazı sabotaj eylemleri yapabilirler zor durumda bırakmak için. Onun dışında e, muhtemelen böyle büyük bir hamle yapabileceklerini de zannetmiyorum. O güçten uzaklar.
Sabotaj eylemleri, yani A K P iktidarına yönelik bir sabotaj eyleminden bahsediyorsun.
A K P veya onun koalisyon ortağı M H P olabilir yani.
M H P'de olabilir.
Şu an M H P'de olabilir. Sabotaj derken nasıl mesela Doğu Perinçek grubu Susurluk skandalını deşifre etti ve diğer grubu ele, elimine etti. Ağar ekibini ve M İ T içerisindeki Mehmet Eymür ekibini bir şekilde elimine etti. O e, şeyleri deşifre ederek. Bu bir sabotaj eylemidir. Aynı şekilde mesela İzmir'de bir fetö borsası diye bir dava var. Ben bu davayı yakından takip etmeye çalışıyorum. Mesela bu davada çok ilginç gözlemlerim oldu benim. Bu fetö borsası davasında Veryansın T V ve o kanat esasında bu işin üzerine biraz gitmeye çalışıyor. İşin üzerine gitmeye çalışıyor. Çünkü oradaki fetö borsası işlerini yapan kanat, devlet içerisindeki kanat Binali Yıldırım, Nükhet Hotar ve A K P'ye yakın, M H P'ye yakın kanat. Bu mesela bu tarz fetö borsası gibi şeylerle o devlet aygıtını kirli yüzünü göstererek meşruiyetini sorgulatır hale gelebilir. Böyle bir şey olabilir. Onun dışında darbeydi, hukuk darbesiydi, bu tarz bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum.
Peki bütün bunları, bu hamleleri yapmalarının amacı ne? O zaman Erdoğan'ı neye ikna etmeye çalışacaklar?
Yani bence Erdoğan sonrası için hazırlık yapıyorlar. Erdoğan ve M H P iktidarıyla bir son olduğunu düşünmüyorlar. Şu anda kendileri bir şekilde C H P'nin yönetimini ele geçirip veya C H P dışında bir siyasi çatı parti kurup kendileri Erdoğan sonrası için hazırlık yapıyorlar. Yoksa Erdoğan'la ve M H P ile bu işin olmayacağı tespitine vardılar bence.
Hı hı. Peki bu kanadın gücü ne devlet içerisinde?
Bu kanadın gücü ne? Şimdi <clears throat> ben özellikle emniyet bürokrasisine hakimim. Emniyet bürokrasisinde bu kanadın gücü yoktur. Çok azdır yani. Çok etkisizdir. Kesinlikle bazı küçük klikler vardır ama emniyetteki şu anda hakim güç ülkücülerdir ve Mehmet Ağar grubudur. Bunlar da şu anda A K P'ye çok bağlı bir gruptur. Çünkü şu anda aldığı menfaatleri alabilmesi için A K P ile ortaklık yapması gerekmektedir. M H P şu anda yüzde on oyu alıp alamayacağı belli olmayan bir partidir. Ama şu anda A K P onlara e, devlet içerisinde belli kadrolar veriyor, belli yetkiler veriyor. Bu onlar için avantajlı bir durum. Emniyet içinde gücü yoktur. T S K on beş Temmuz'dan sonra T S K'nın ruhu tamamen öldürülmüştür.
Emir komuta yapısı çökmüştür. Ve T S K'ya yeni alınan kadrolar özellikle değişik tarikatlardan, cemaatlerden, gruplardan farklı farklı alınmaktadır ki hiçbir grup burada çoğalamasın. Hiçbir grup hakim olamasın ve bu askeri aygıtı hükümete karşı yürütemesin. T S K'da böyle bir başıbozukluk mevcuttur. Her ne kadar başında Hulusi Akar olsa dahi T S K'da hiçbir ekip e, çok güçlü değildir. Ulusalcı generaller vardır ama tabanlarına güvenemezler. on beş Temmuz tecrübesinden sonra bir hareket etmeye kalkamazlar. Ulusalcının en güçlü olduğu yer Milli İstihbarat Teşkilatı'dır. Ama oranın başında da Hakan Fidan faktörü vardır. Hakan Fidan kendi e, elemanlarını etkin yetkin konumlara getirmiştir. MİT bürokrasisini tam bilemiyoruz. Sadece tahmine dayalı, varsayımlara dayalı konuşuyoruz. Yine MİT içerisinde belli bir ülkücü klik vardır. Orada da yapabilecekleri şeyler belirlidir. Ve ama e, kesinlikle bir şeyler olabilir. Halk hareketi tarzında bir şey yapılanmaya gidebilir. Mesela gezi olayları tarzında bir olay onlar için çok önemli bir şey olabilir. Ve bu konuda geçen iki hafta önce çıkan emniyetin ve MİT'in T S K'ya ait silahları gerekli olduğunda iç isyanları bastırması da kullanılması da A K P'nin bir ön almasıdır aslında.
Hı hı.
Böyle bir şey olursa bir yığınak yapmasıdır T S K bu hamleye karşı. Bunun dışında söylediğim gibi ancak medya kanalıyla A K P'nin bazı bu devlet aygıtının bazı karanlık yönlerini deşifre ederek halk gözünde daha sorgulanır hale getirerek bir şey yapmaya çalışabilirler. Bu konuda ulusalcı kanatta rahatsızlık çok artmaktadır. Doğu Perinçek çok ciddi şekilde eleştirilmektedir. Hatta bazı söylemler duydum yani ulusalcı kanatın etkili isimlerinden. Doğu Perinçek'in bunca yıllık kazanımları kısa dönemli hedefler için heba ettiğine yönelik Doğu Perinçek'e yönelik çok ciddi eleştiriler vardır. on beş Temmuz'dan on yedi yirmi beşten sonra Doğu Perinçek'in partisine geçen pek çok Ergenekoncu general Doğu Perinçek'in partisinden ayrılmıştır. Türker Ertürk bunlardan bir tanesidir. Çok sert şekilde Doğu Perinçek grubunu eleştirmektedir. Bu, e, bu şekilde hamleler yapabilirler. Doğu Perinçek grubu da bir çok küçük bir kliktir zaten. Devlet içinde bazı etkinlikleri vardır ama popüler desteği olmayan bir kliktir. Onlar da zamanla bu kayıpları verdiği sürece Erdoğan onları da gözden çıkaracaktır. Çünkü artık eski, eski güçleri kalmayacaktır.
O zaman bu yüz sekiz kişi, evet, e, işte Vatan Partisi'nde bir deprem diyebileceğimiz nitelikte bir istifalar peşi sıra geldi.
Evet. Evet.
O zaman bu istifa edenler ne düşündüler ve bunlara ne telkin edilmiş olabilir de istifa ediyorlar? Yani artık batan geminin malları mı diyeyim artık, yani gemi gidiyor, Erdoğan'la birlikte yan yana olmayacak. Biz artık yeni pozisyonlar ar- arayalım anlamına mı geliyor?
Yani e, Bedri Gültekin, Hikmet Çiçek gibi çok önemli isimler var bu istifa edenler arasında. Dediğim gibi inanılmaz bir sıkışmışlık var. Bu sıkışmışlığa karşı ulusalcı kanatta değişik arayışlar var. Değişik koalisyon kurma çabaları var. Özellikle bunu C H P'nin yönetimini ele geçirmeleri mümkün. Çünkü C H P'nin yönetiminde bunlara karşı gelebilecek beş altı isim var. Bunları bir şekilde elimine ederlerse, C H P'nin yönetimini ele geçirirlerse C H P çatısı altında Erdoğan'a karşı çok çok güçlü bir ittifak oluşturabilirler ve alternatif haline gelebilirler. Veya başka bir üçüncü ittifak mı oluşturmaya çalışıyorlar? Bunların siyasi şeylerini bilemem. Ama görüyorlar gidişin nereye gittiğini, devletin meşruiyetini sorgulanır hale geldiğini, artık sokak seviyesinde, entelektüel seviyede zaten sorgulanıyordu. Artık sokak seviyesinde sorgulanır hale geldiğini görüyorlar. Ekonomik anlamda çok ciddi sıkıntılara girildiğini görüyorlar. Ve bundan dolayı yavaş yavaş bu ayrılma aslında yeni bir ayrılma değil. Bu ayrılma on beş Temmuz'a kadar devam etti. on beş Temmuz'dan sonra yavaş yavaş gerçekleşti. Pek çok Ergenekon'dan tutuklanan kişi önce e, Vatan Partisi'ne girmişken Vatan Partisi liderini eleştirerek ayrıldı ve çok sert eleştiri getirmeye başladı. Bu yeni bir şey değil.
Hı hı.
Bunu daha önce gören insanlar vardı. Şimdi görenler var. Yakında herkes görecek.
Peki. Şimdi bu biraz şu ana kadar bahsetmiş olduğunuz gayrimemnun, ulusalcı derin yapının rahatsızlığı ve karşı muhtemel hamleleri. Peki buna karşı Erdoğan'ın da hamleleri olacaktır.
Evet.
İşte yayının başında da bahsetmiş olduk.
Evet.
Binali Yıldırım'ın Ergenekon balyozu yalan mıydı bu?
Evet.
Deyip tetikte göstermesi.
Evet.
Ne, bundan sonra Erdoğan cephesinde neler yaşanabilir?
Şimdi bakın çok ilginç bir gelişme yaşandı yazın. Ben İstanbul Emniyeti'nde çalıştığım için kadroları tanıyorum. Benim en iyi gözlemleyebildiğim kurum İstanbul Emniyet Müdürlüğü'dür. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde resmen bir darbe yaşandı yazın. Mustafa Çalışkan'ın görevden alınmasıyla tamamen bu kadrolar ülkücü polislere teslim edildi. Yani daha önce kim vardı? Yine A K P'ye yakın isimler vardı. Mustafa Çalışkan vardı ve bu tamamen teamüllere aykırı bir şekilde oldu. Bunun bir sebebi var. Erdoğan bu yığınağı yapıyor. Neden yapıyor? Neden oraya ülkücü polisleri yerleştiriyor? Bunun bir sebebi var. Bu sebep bazıları cemaate karşı olduğunu düşünüyor ama hayır. Cemaat işi zaten bitti Türkiye'de. Cemaat ne sosyal anlamda Türkiye'de bir etki oluşturabilecek grup ne de siyasi anlamda, kitlesel anlamda bir etki oluşturabilecek grup. Bu yığınak bu gruplara karşı yapılıyor Erdoğan tarafından. Bir şey olursa, Gezi gibi bir şey olursa her türlü işkence yapabilecek, hiçbir şekilde vicdanını kullanmadan insanları bastırabilecek, gerekiyorsa öldürebilecek bir bürokratik kadro yerleştirildi. Mafya sokağa salındı. Bakın Alaaddin Çakıcı sokak sokak il il geziyor. Konvoylarla geziyor. Görüntü veriyor mafya. YouTube'dan değişik siyasilerle, M H P'liler tarafından karşılanıyor. Bunlar bir mesajdır. Erdoğan'ın karşı mesajıdır.
Yine en son kanun tasarısı bakın çok ciddi e, şey tepkilere neden oldu. T S K'nın silahlarının iç olaylarda M İ T ve emniyet tarafından kullanabilme yetkisi. Bu bir cevaptır. Yine Tele bir'de Can Ataklı tamamen yani bence yanlış anlaşılmayacak bir ifadesi çok abartıldı ve Can Ataklı hakkında soruşturma başlatıldı. Bunların hepsi iktidarın cevabıdır. Sakın ha böyle bir şeye kalkışmayın, başınızı ezeriz tarzında bir mesaj göndermektedir. Ve baş ezme argümanlarından bir tanesi de tabii ki Ergenekon ve Balyoz davaları.
Peki.
Çünkü bunlar Binali Yıldırım'ın söylediği gibi altı dolu davalardır. Teknik anlamda, iddianame yazılışı anlamında veya olayın popülerleşmesi anlamında problemleri vardır. Ama işin özü anlamında bunlar tamamen somut delillere dayanan, iki bin iki yılında A K P iktidara geldikten sonra derin devletin gerek yargı kanadından, gerek askeri içerisindeki kanadından A K P'ye karşı bir savaş açtığını biliyoruz. Bu savaş kapsamında yapılan planlar, örgütlenmeler ve yasa dışına çıkmaların soruşturulduğu çok güçlü davalardır.
Hı hı.
Çok somut delilleri vardır. Bunları bilmektedir A K P ve özellikle bu konuyu siyasi anlamda kumpas demesine rağmen bu kumpas iddiasını yargıya taşımamaktadır. Ergenekon ve Balyoz davalarını yapan insanlara gözaltı yapılmamıştır. O insanlara gözaltı yapıldıysa bile başka ByLock gibi başka suçlamalardan yapılmıştır. Er, siz neden Ergenekon'u yaptınız, neden Balyoz'u yaptınız diye gözaltı yapılmamıştır. Bunlar soruşturulmamıştır. Bunun tek bir sebebi vardır. Ergenekonculara, ulusalcılara gözdağı vermek.
Hı hı.
Şimdi aradan geçen zaman içerisinde bu argüman azalacak ama A K P sokağa mafyayı salıyor. Polis, polis de apayrı çok şahin bir kanadın örgütlenmesine gidiyor. Değişik, de, derin devleti değiştiriyor. Yani buna karşı ulusalcı kanadın elinde aslında çok az argüman var yani.
Peki bu ayrışmada, bu çatışmada hatta yani ayrışma çatışma noktasına doğru hızla ilerleyen bu süreçte bahsetmiş olduğunuz yerleştiren ülkücü kadrolar, bürokrasideki, özellikle güvenlik bürokrasisindeki ülkücü kadrolar ve siyasetteki M H P nereden yana tavır alır sizce?
Evet.
Erdoğan'ın yanında mı?
Yani M H P her zaman kritik zamanlarda kritik hamleler yaparak bazen hükümetlerin devamına, bazen de hükümetlerin çökmesine neden olmuş bir parti. M H P kuruluş itibariyle derin devletin aygıtı olan bir parti. Gençlik kollarıyla da birlikte. Normal bir siyasi parti olarak kurulmamış zaten. Ama şu anda görüyoruz ki derin devlet dediğimiz yapıda ulusalcılar sadece bir klik. Şu andaki derin devlet denilen yapı bir şekilde A K P'nin devam etmesini istiyor. M H P ile birlikte bir şekilde devam etmesini istiyor. O yapı eğer A K P'yi gözden tamamen çıkartırsa, o yapı içerisindeki ülkücü kanat dahil, o zaman M H P bir güne çekilir ve A K P tamamen bu sefer ortada kalır yani. O zaman işte A K P daha büyük saldırıları hazır hale getirir.
O zaman e, güvenlik bürokrasisindeki ülkücü e, kadrolar o an derhal saf değiştirir ve Erdoğan'ın karşısına geçebilir, öyle mi?
Evet. Bir, bir günde, bir günde ben bu kadroları polis akademisinden tanıyorum. Bunların hepsi gece gündüz e, A K P'ye hakaret eden, küfür eden kadrolardı. iki bin on yılında bakın A K P'nin emniyet içerisindeki ülkücü bürokrasi anlaşması iki bin on iki bin on bir yıllarıdır. M H P'den daha önce anlaşmıştır. iki bin on yılında bu kadroyla anlaşınca hepsi birden amansız A K P ve Recep Tayyip Erdoğan savunucusu haline gelmiştir. Bu insanlar, bakın çok fazla e, polis kadrosunda da ülkücüler vardır ama özellikle amir kadrosundaki insanlar çocuk yaştan itibaren derin devlet tarafından yerleştirilmiş ve yetiştirilmiş insanlardır. Bu insanlar görev elemanıdır. O şekilde e, bunlara şu anda A K P ile koalisyon yapmasını emir veren kanat geri çekilmelerini talimat verdiği anda hiç gözlerini kırpmadan geri çekileceklerdir ve A K P'yi tek başına bırakacaklardır.
Evet, ilginç gelişmelere gebe anlaşılan Turgay Bey, Türkiye'nin geleceği.
Evet.
E, bakalım iş nereye varacak? Evet, çok teşekkür ediyorum bu değerli katkınız için Turgay Karagöz.
Rica ederim.